Merhaba. O sırada Yusuf. Merhaba. Evet, bugün saç kestirme falan filan.
Falan filan dersin.
Bir tık yüksek sesle konuşmam gerekiyor ama bilmiyorum.
Çünkü bugün burada trafik inşaat var.
Aynen öyle.
Arkadaşlar, bu kanalı 86 diyenler 1'e bassın. Buraya geçsene.
Selamünaleyküm. Buradan sınıftaki Hüseyin'e selam. Ne haber? Ben de iyi kanka.
<laughs> Kanka kurtardım ya.
Fotoğraf çektim ama.
Hala bak. Kes kes burayı ya.
Sınıf.
3, 8, 16.
Evet, başladık.
Taksim arkadaşlar.
Oo.
Hayır bak şimdi. Taksim. <laughs> Ayak severler hepinize merhabalar.
Öğretmenim.
Yanımda bugün Berker var.
Arkadaşlar geldik ya. Enes Sönmez'le tanıştım az önce. İyi de. Biliyorum oğlum.
Berker neyden izliyorsun?
Kanka bundan istiyorum ya.
<laughs>
Olabilir mi?
Babalar Medya.
Her yerde paylaşın izleyebiliyorsun.
<laughs> Arkadaşlar yani
Gibi. 360 falan geliyor değil mi şimdi?
dönsene dön. Dön. Efsanesin kanka.
Efsaneyim kanka. Yine sol tarafta bir tık uzun bırakıldı kanka.
Kanka çok iyi oldu bu arada ama sen dağınık yap biraz. Öyle düz adam düz yaptı.
Kanka evet. O kötüydü kanka.
Ne?
Şey, adam toplayıp böyle bir şeyler yaptı.
Kanka çünkü herkes öyle yapıyor.
Evet.
Ben de bak, ben de öyle. Bayvan bekle. Bayvan bak, benim de saçım böyle.
7 ay boyunca berbere gitmek yok kanka. İkincisi 2026'da olacak yani ikinci kesin.
Bayvanistas.
Görüşürüz arkadaşlar. Like.
Babalar her yerde.
Harun'a bay bay.
Harun saçı gibi oldu ya.
Harun saçı mı ya?
Evet, benim saçımın modelini <laughs> sormayanlar olmuş.
<laughs> İnşallah Harun'a benzerim.
<laughs> İsmi Harun 216 816 Jesus Christ.
Hadi görüşürüz.